Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugün çıkan kitabımdan bahsetmek istiyorum. Hayatın Matematiği. Kitap nihayet yayınlandı kitap evlerinde. E, Pegem Kültür Yayınlarından çıktı kitap. Öncelikle Pegem Yayın Evi'ne, Pegem Kültür'e sonsuz destekleri için kalpten teşekkürlerimi iletiyorum. O kadar düzgün, o kadar mükemmel bir çalışma sergilediler ki her şeyi çok net, kuralına uygun, gerçekten akademik yapılarına uygun bir şekilde tıkır tıkır yürüttüler. Ee, teşekkürler tekrar. Evet, şimdi gelelim kitabın içeriğinde neler var. E, bir nihayet kelimesini de kullandım, onu da açayım. E, nihayet çıktı kitabım dedim. Çünkü gerçekten e, neredeyse birkaç yıldır kitap çıkacak, kitap çıkacak <laughs> deyip duruyordum. Bu konuda zaman zaman kapanıp çalışmalar yapıyordum. Şimdi biraz uzamasının sebebi e, çok yoğun çalışıyorum. E, gündemim çok yoğun. Kitap içinde arada derede bir çalışma yapmak neredeyse mümkün olmuyor. Tamamen kapanmak, her şeyden izole olmak gerekiyor. Zaman zaman bu tip fırsatlar yakalamaya çalıştım ama o da kısa süreli olduğu için tabii sonuca götürmeye yetmedi hemen. Bir ikincisi, ben bu kitapta sistemin nasıl ortaya çıktığını ilk başta anlattım. E, bu sistemi ben kafama göre böyle bir şey yaptım diyerek çıkarmadım. E zaten e, hani neden, bunun yapısı nasıl ortaya çıktığı normal koşullarda ortaya koyulmak zorundadır. Ben bir şey yarattım diyor iseniz, ben bir şey ortaya çıkardım diyor iseniz bunun altını doldurmak zorundasınız. Ben kafama göre onu onunla topladım, onu ona böldüm olmuyor. Şimdi uzunca bir süre evet ben bu sistemi keşfettim, yarattım ama sonuçta çıkaracağım kitap bunu ispat ederken ben akademik bir yayın olmayacak. O yüzden bunu herkesin anlayabileceği basit bir dile, sade bir dile çevirmek emin olun çok zor oldu. Her şey parça parça insanın kafasının içerisinde olabiliyor ama bunu e, güzel bir şekilde ifade etmek kolay değilmiş. E benim işim de bu değil aslında. Ben daha önce bir kitap yazmadım. Daha önce e, düşüncelerimi yazıya dökmedim. Bilmiyorum bunu. Ve artı buna uygun çok bir sayım da yok aslında Matrix'imin içerisinde. E, ama çok özendim.
Çok emek verdim. Sistemi zaten ortaya çıkarırken neler yaşadığımı bunu kitabın içerisinde de bahsediyorum. Ama kitabı oluştururken de defalarca tekrarlaya tekrarlaya okuyarak mükemmel bir şey olsun istedim. Şimdi kitabın içeriğinde önce sistemin nasıl ortaya çıktığı detaylarıyla anlatılıyor. Arkasından Matrix'in nasıl oluşturulduğu, hanelere ait çok detaylı bilgiler var içerisinde ve gene bu sistemin bize neler sunabildiği, hayatımızın içerisinde bize neler kattığı, bunları ifade etmeye çalıştım. Olabildiğince örneklerle açıklamaya çalıştım. Yine olabildiğince kendi ifademle, kendi e, sıcak anlatımımı oturtmaya çalıştım. Çünkü dediğim gibi benim mesleğim yazarlık değil. Bu benim ağzımdan, e, benim tarafımdan ifade edilmesi gereken bir sistem. Umuyorum faydasını görecek herkes. Çünkü bu kitabı alan tabii ki profesyonel anlamda değil ama oturup kendisi için, çoluğu çocuğu için, yakınları için, arkadaşları için minik bir fikir bile verecek kadar, hatta biraz daha fazlası bilgi çıkarabilecek. Şimdi kitaplarda bu tarz sistemler çok fazla bilgi aktarmazlar. Hatta bazı yerlerde bilgiler birbiriyle çelişir. Çünkü gerçekten bu tip sistemleri bir kitaba dökmek, anlatmak da kolay bir yol değildir. Ve genellikle e, sistemin yüzde beşini verir yazar kitabın içerisinde. Ben de tabii ki yüzde yüzünü koyamazdım. Çok geniş bir sistem bir kere. Bu kitabın devamı da gelecek inşallah. Orada diğer konulara da gireceğiz. Ama en azından diğer kitaplar gibi yüzde beşlik bir bilgi yok burada. En az yüzde yirmilik, yirmi beşlik bir bilgi koydum. Ee, dediğim gibi oldukça detaya giren açıklamalar yaptım. Kitabı e, takip edin, e, satın alın, çok işinize yarayacak ve hatta başucu kitabınız olacak. Çünkü bu sistem hayatın her noktasında çalışan, her noktasında işe yarayan bir sistem. Bunu kişi sadece kendini tanımak adına almayacak. Bunu bir arkadaşına davranış modeli sergilerken, iş yerinde e, iş arkadaşına nasıl davranacağını düşünürken veya eşine ne yapması gerektiğini bilmezken eline alıp hemen yararlanabileceği bir kitap.
E, o yüzden başucu kitabı olmasını tahmin, düşünüyorum, tahmin ediyorum ve diliyorum diyeceğim. Umuyorum hepinizin hoşuna gidecektir. Yine kitabın içerisinde özellikle hayat amacı kısmına çok detaylı girdim. Ee, verebileceğim neredeyse her türlü detaya orada girmeye çalıştım. Ee, oralar kişilerin çok fazla işine yarayacak. Yine kitabın içerisinde e, verdiğim örneklerle fikirler oluşturmak istedim. Sorular sordum bolca. Ama o soruları ben kitapların içerisinde sevmem bana soru sorulduğu zaman. O tarz sorular değil. İnsanlara kendileriyle ilgili gerçekten fikir oluşturacak sorular şekline çevirdim. O sorular e, cevabını da veriyor aslında. E, burada cevaplarınızı bulacaksınız. E, işinize yarasın. Hayatınızın içerisinde, ilişkilerinizin içinde e, her noktada kullanın. Çok mutlu olacağım sizler kullandıkça. E, kitapla ilgili daha detaylı bilgilere sonra yavaş yavaş gireceğiz tabii ki. Hepinizin işine yaraması, bol satış, güzel satışlar olması dileğimle diyorum. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.